Aa, yani ayıptır söylemesi, cima ederken çocuğun duyar ya o sesi.
Ya nerede yaşayacağın belli değil. Hayatın geleceğin ne olacağı belli değil. Çocuğuna aldı işte.
Evet.
Burada alırım dedim mi demedim.
Kim aldı lan?
Ne oldu?
Bu ne la?
O ne lan?
Ben ne bileyim.
İstavrit o.
Dedi ki.
Yo levrek.
İnce de.
İnce. Aa arkasından büyük geldi valla.
Valla.
He.
Güzel de. He?
Arkasından büyüktü de bunu bile... Bu ne yapmış la? Kendini sarmış bir şey yapmış hayvan.
Ha, ufakmış ya.
İyi çık.
İyi çıktı.
Aa.
Benim kadar bir fırça
Bunu atıyoruz.
Aa. Orada almadı abi.
Kaç atıyorsun sen ya?
yirmi beş.
He?
yirmi beş.
yirmi beş. Ha, sarı kuyruk.
Tamam.
Bastı almadı abi, alamadı.
Sabah bu.
Işığı yanık olan fırçanın teknesi var. Bağırdığında değil.
Bilmiyorum.
Görüyor musun sen? Fırça var.
Ben de şu rançayı deneyeyim bak.
Kaşık at.
Aha, aferin.
İşte bu Murat.
Güzel Murat. Çok kaldırma, çok kaldırma.
Dedim ben.
Tamam.
İyi mi?
Dedim ben.
Güzel güzel.
Vallahi
Güzele benziyor, çıkmadı.
orta gibi bir şey ya.
Güzel ne o?
Yavaş yavaş, güzel o, güzel.
İyi.
Acele etme.
Kontrol. Hani.
Tamam, çok güzel. Güzel.
Ee.
Maşallah maşallah.
Bana doğru vur, vur.
Korkma yukarıya çık. Tamam.
Tam da a, Gi girdi mi?
Teknenin altına girdi. Teknenin altına girdi. Yavaş. Çok çekme.
Çok çek.
Sarma.
Kaan abi kepçeli artık.
Kontrol et.
Tamam.
Ulan hiç gördüm.
Kepçelesene.
Çok güzel, çok güzel.
Güzel bu.
Orta diyorsun ya.
Gel.
İki kilo levrek aldım.
Ya bu adam yapar mı diyorsa yapar ya.
Helal.
Güzel.
Helal Murat.
Murat.
İşi gibi abi.
Tebrikler kardeşim.
Kamil abi inşallah abi senin için söyleyeceğim.
Şarkı, şarkıyı söyle. Söyleyeceksin artık yapacak bir şey yok.
Sana getiriyorum dedim. Çok güzel bu maşallah.
Benim çok güzel bu.
Çok.
Teşekkür ederim abilerim.
Bir buçuk kilosu var.
Eyvallah kardeşlerim.
Durdu durdu turnayı gözünden vurdu Murat.
Ben dedim değil mi ki ben Kaan abi boşuna sana mesaj atmamışım dün akşam.
İşte bu.
Helal.
Bu da mı küçük? Gayet küçük lan bu. Gay İnce kaçtı zaten.
Yine mi ince?
Aha, aferin helal.
Helal Murat.
Aa bu güzel. Bu güzel.
Senin takım.
O tarafa döndür, o tarafa döndür.
Kaya senin takım.
Kıracaksın kıracaksın.
Can kamış o tarafa.
Önüne bak. Balık üç yüz altmış derece geride.
Bekle.
O hırçın çıktı hayvana bak. Gene teknenin altında.
Bu daha ince.
İnce de deli çıktı.
Teknenin altına giriyor baksana.
Ulan göremiyorum ha.
Tamam. Do it.
Helal Murat.
Güzel güzel.
Murat'tan bir katil.
Senin takım Kaya. Eyvallah.
Aldın mı? Helal. Yavaş.
O ne istavrit mi? Yok.
Diyor.
Güzel. O da fena değil.
Evet, daha senin olursa yer bak ver. Yani bu da alınır. Alınır bu.
Güzel bak.
Güzel güzel aynen.
Alınır bu yapmış güzel.
Eyvallah.
Yok ben bunu gene atacağım.
Helalim var kardeşim vallahi.
Sikin düşüyordu.
Aldı maşallah. Hadi bakalım.
Büyük mü ne?
Nereye döneceğiz?
Büyük mü?
Büyük büyük.
Oğlum kalaman mı çok açık senin?
İyi ya. Basıyor baksana hayvan. Baksana balığa baksana.
Aa büyük büyük.
Kamil bekledi bekledi. Turnayı gözünden vurdu.
Aynen büyük balık. Oy yavrum be.
Ne oluyor bismillah.
Bu balık üç kilo var ha.
Güzel bak, güzel bak çek.
üç kilosu var.
Yakışır Kamil abime.
Çok açık olmadığına emin misin? Bu kadar alması da
Değil açık ama.
Değilse bir fotoğraf alırız ya çocuklar.
Olur olur.
Balık güzel.
Uzaktan hatta gör.
Kalın kalın.
Kamera sesini alalım.
Kalama alıyor hala.
Hop yavrum be. Kaçırma sakın lan.
İnşallah.
Tasma aldın mı?
Tasma aldım valla, iki üç tane koydum tasmayı.
Güzel bak güzel. Yok be, bu ne lan?
Ne oluyor be abicim be? Tam kalama yandı, makine yandı.
Yandı, kalama yandı.
Baksana su, suya baksana suya.
Oha oha. Güzel güzel. Balığı gördüm lan.
Ben de gördüm.
Güzel balık.
Kamil dostum güzel bir levrek yapıştırdı şimdi.
Hadi sen de abi.
Bayağı bir kalama aldı. Oh of of of.
Maşallah.
Of of of.
Yaklaştır az da.
Of of of. Çok iyi boy.
Girmiyor.
Çok iyi boy be.
Be. Ne patlattı be.
Çok iyi boy.
Aa,
Eyvallah, sağ ol kardeş.
Oh maşallah, en az dört kilosu var.
çok güzel.
dört kilodan fazla.
Yok be.
Yoktur.
Var var. Bir çıkar bakalım.
Üç buçuk kilo.
Evet, dört, dört civarı gelir. dört civarı. Bugün bir Eylül mü?
Bilmiyorum ki.
Fotoğraf nasıl yerler?
Eylül bir.
bir Eylül Perşembe.
Üç deyince çek.
Çok iyi boy.
Abi çekiyorum abi, çok güzel duruyor.
Çok iyi boy be.
Bir dakika.
Dün deprem oldu. Deprem sonrası dedik balık olur mu olmaz mı?
Zoomla da çek, zoomla.
Kenelere bak, kenelere.
Ya yapma öyle.
Çevir bakayım bana.
Şunu yapacağım.
Of çok güzel. Durdu durdu turnayı gözünden vurdu Kamil. İşte bu.
Maşallah abi.
Eyvallah.
Bugün Bursa'dan Murat kardeşim var. O da üçüncü balığını aldı. dört aldı.
Dört.
üç, dört oldu. dört maşallah. Balıklar çok güzel boylar.
Kaan abiyle Recep abiyle çıkıldı balıksız dönülmüyor genelde böyle diyorlar.
Devam.
Öyle öyle.
Evet. Evet.
Sizden Bursa'dan geliyorsunuz.
Bursa'dan abi.
Nereden?
Bursa Balık T V. Kemal Paşa.
Ben de Yenişehir'deyim. Evet, Demli'ye gidiyorum ben balığa.
Gelsin o.
Evet. Vallahi bizim biliyorsun Bursa'da balık yok denizde.
Getir bakayım kameraya şunu.
Var abi ya Recep abi de var ya Kaan abi de var, bilmiyorum yani var bir şeyler.
Ağza bak. Ey maşallah. Güzel bak, güzel bak.
Fakat
Bursa'da Bursa'da gidiyor musunuz?
Ha şimdi. Yani lan lan kaç.
Oğlum. <laughs>
Aa, buradan sonra kaçırtma balığı.
fakat Recep'le ben
Çıkmıyor ya.
Nasıl çıkmıyor lan?
sıfırız bugün ha.
Baksana tam sert yerine
Murat'ta
Şuradan tut lan.
girmiş.
dört tane balık var, Recep'le ben sıfır.
Tam sert yerine.
Şaka yapıyorsun abi. He abi dur dur Kaan abi bir tane alacağız.
Aç ki bırak.
Balık alamıyorum Kaan abi.
Bırak.
Aldı. Kaan abi.
Şimdi Uğur'a açılacak ama.
Harbiden sıfırız ya.
Ben, ben ona okunmuş şey verdim, jiket verdim, açılacak şimdi.
Tamam.
Çıktı mı? Ha çıktı.
Abi Kaan abi bir şey var.
Tut şuradan aşağıya girmiş kim?
Ne Bilmiyorum bir şey yapıyor
Tam sert
Ben
yani.
yerine girmiş.
ona verdiğim jiketi okudum, o şimdi alacak.
Ben biriktirip alacağım dedim ama Kamil aldı onu.
Hı. Sağ ol.
Kamil abi içindeki
Demin ben bir dört kilo alacağım diye söylemiştim hatırlarsan.
dört yedi altı alacak.
Onu Kamil aldı.
Sana vereyim birader.
Abi yedi sekiz kaç alacak?
Neye?
Kaç kilo alacak?
Altı buçuk.
Al da ben zoomlayacağız. <laughs>
Çok iyi boy bak.
Çok iyi ya.
Fotoğrafları atarız birazdan abi.
Beklerim.
Görüyor musun abi?
Ya.
Nokta atışı yapıyorum Murat.
Güzel balık. Yavaş.
Çok açık kalam kalaman çok açık.
Sakin sakin yavaş. Güzel balık.
Çok iyi bir.
Kamil abi alsana onu.
Hı?
Kepçelesene.
Var mı kepçeci genç?
Vay vay.
O tarafa geçersen abi.
Ne tarafı? Ama Kaan sana vereceğim. Oraya geldi.
Büyük mü o ya? İyi gezdi ha.
Ha buraya geliyor.
Güzel güzel.
Yavaş yavaş geldi geldi. Yavaş. Sadece çek. Makineyi sarma. Tamam.
Güzel değil mi?
İyi işte.
Alınır.
Alınır değil mi?
Güzel güzel.
Tamam. Teşekkür ederim.
İlk atışı aldım değil mi?
İlk atışı yapalım.
İki, iki, iki. Üç sırayı aldım. Kuyruk atışı değil, aksiyonu çok az. Bir tane aldım.
Ha aldı bak. Aldı.
Abi.
Maşallah maşallah diye nazar
Maşallah Murat'ım baba.
Ufak ufak değil değil.
değmesin size.
Ufak mı? Yapma bak. Hep güzel.
Zaten kaçtı orada.
Ha kurtulsun abi.
Murat sen cezalısın yeter abi.
Otur sen be. <laughs>
Dedim ki bugün istediğin kadar tut. Limit, benim kendi limitimi de Murat'a ver. Adam çünkü bugün Bursa'ya dönecek yani. Sonra var.
Bence o birkaç gün daha erteleyecek.
Bir sene onun gazını almam lazım.
<laughs>
Yok, mecbur gitmem lazım abi. Okul olmazsa.
Ya boş ver, okul kaçıyor mu?
Okul on ikisinde ya daha var.
Peşinde başlıyor. Öğretmenler.
Aha ben de aldım.
Aldı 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 aldı.
Güzel. Güzel mi?
Evvelsi gün
Güzel.
Ne
baygınlık geçirdi.
Yok ufak değil.
güzel be.
Bugün yine bir ufak bir şey var.
Balık ufaldı.
Baygınlık geçirdi galiba.
Nasıl da vuruyor eşeği şey.
Oh.
E ya az önce bana da ha var ya.
Şuna bak minnacık.
Devlette devam.
Benimki de o kadar.
Biraz gel.
Oo.
Oo.
Sakin.
Ne oldu be? Adam ben de burada balık geçti fırt diye. O, ona mı diyorsun sen? Ya adam kalktı kalktı.
Balıklar niye ufaklaştı ya?
Kalkacak mı?
Kalkar kalkar.
Ay ama iyiymiş bu, bakayım.
Kalkar kalkar.
Kalkar. Da çok zorlama.
O güzel güzel.
İyi iyi tamam.
Alınır o.
Aldım onu.
Atıyorum.
At.
Şurada vardı balık. Sen neden almadın onu?
Acıdım hayvana.
Bana mı bırak?
Hepsini aldık da bir oradaki kaldı.
Recep bu sözün bana şeyi hatırlattı.
Ne?
Bütün kuşlar ve leylek meselesi. Güzel. Bütün kuşlar şey yaptı. Bir leylek kaldı.
Hadi bakalım. Şimdi söyle çal belleği.